Yarenlerim, canlarım, kanalımın kadirşinas izleyicileri. Nasıl ki kuş kanatsız uçamazsa, nasıl ki kalem mürekkepsiz yazamazsa, nasıl ki güneş geceden doğamazsa, işte bahis de bahisin Lionel Messi'si olmadan, bahisin Vakko'su olmadan yapılır mı? Yapılmaz. Yapılması teklif dahi edilemez. Yarenlerim, yine buradayım. Yine bir cuma akşamı. Bu cumalar bizim akşamlarımız. Neden? Yine harika, yine muhteşem, yine fevkaladenin fevkinde analizler vereceğim sizlere. En son bakınız. Son hafta sonu videomda 9 tane maç verdim. 9 tane maçın 8 tanesi tuttu genel olarak ve 2 tane kupon verdim. Birisi banko kupon 2 oranlı. Ne demiştik? Augsburg kazanır. Young Boys çifte şans. Toplamda 2 oran banko olarak verdim. Kazandı mı kazandı. Harici bir de 4 oranlı kupon verdim alternatif. Nedir? Liverpool Manchester City maçında Liverpool kazanır. Leverkusen maçında da Leverkusen kazanır. Onun da 4 oranı vardı iki maçın. Yarenlerim. Bakın bu tek bir videoda verdiğim sizlere kuponlar. Onların harici bütün videolarımızda bütün maçlarımız kazandı. Geriye doğru açın bakın. Kaç tane bir elin parmağını geçmeyecek kadar maçımız yatmıştır. O kadar maçın içerisinde. Yani bu kadar başarıya rağmen, bu kadar şeye rağmen yine de 500 beğeni bile olamamışız. Bizim yarımız kadar izlenmeyen kanallar ki bu mecranın en çok, en eski kanallarından biriyim biliyorsunuz. Yani bizim yarımız olmayacak kanallar bizden çok beğeni alıyor. Bu konuda hepinize teessüflerimi sunuyorum. Ve en az 500 beğeni bekliyorum siz değerli yarenlerimden. Bir de skor sorum var. Skor soruma da doğru cevap verenleri yorumlarda yorum olarak yazacaksınız skorun cevabını. Doğru cevap veren 5 dostumu da Telegram'ımızda bir ay boyunca ücretsiz olarak ağırlayacağım. West Ham Wolverhampton maçının skorunu bilen kardeşlerime. Evet, şimdi gelelim maçlarımıza yarenlerim. Şöyle ayın 7'sinden itibaren maçlarımızı anlatmaya başlayalım. Beşiktaş Fenerbahçe. Şimdi Beşiktaş yarenlerim. Beşiktaş gerçekten çok büyük bir krizin içerisinde. Beşiktaş hiçbir şekilde bahisçinin yüzünü güldürebilecek sonuçlar alamadı.
Düz oynadık, terse çıktı, ters oynadık, düze çıktı. Ben ondan sonra zaten bıraktım. Bıraktıktan sonra zaten ortalığı duman etti Beşiktaş. Yani ben Beşiktaş'a güvenilmeyeceğini anladım, bıraktım. Şey maçından sonra, Lille maçından sonra, ondan sonra zaten Beşiktaş gitti Avrupa'da kazandı. Geldi burada lig sonuncusuna yendi. Böyle bir takım. Yani çok bir bahisçinin yüzünü güldürebilen bir takım değil. Benim de kuponlarıma koymak isteyebileceğim en son takımlardan biridir. Ama bugün mecbur kaldım. Neden? Çünkü Galatasaray'la arasındaki puan farkını zor bela 3'e indirmiş bir Fenerbahçe görüyoruz kardeşlerim. Burada tekrardan puan farkını açmamak için elinden gelen en büyük mücadeleyi yapacak bir Fenerbahçe ve bir Mourinho izliyoruz değerli yarenlerim. Yani burada Fenerbahçe bu kadar krizler içerisinde olan, başkanı daha dün değişti falan filan. Teknik direktörü kendini kovdurtmaya çalışan, bilmem ne yapan bir Beşiktaş'a karşı burada 3 puan, 3 puanı elinden bırakmaz arkadaşlar. 1-0'da olsa kazanır, 2-0'da olsa kazanır. Ama bir şekilde bence Fenerbahçe burada kazanır. Ha ben burada değerli dostlarıma şöyle bir tercih sunacağım. Fenerbahçe kazanır demek yerine Fenerbahçe devrelerden birini kazanır diyebilirsiniz. Onun da oranı 1.32. Bakın en bankosu budur. İdeali nedir? İdeali Fenerbahçe kazanır. Daha yüksek oranlısı nedir? Karşılıklı gollerle Fenerbahçe kazanır. Bakın. Hem bankosunu verdim, hem idealini verdim, hem de yüksek oranını verdim. Ben size daha ne vereyim bu maçla ilgili? Bu maçın oluru budur yarenlerim. Gelelim ikinci müsabakamıza. Girona Real Madrid maçı. Burada tabii ki en son şöyle göstereyim siz değerli kardeşlerime. En son şeye kaybetmiş. Atletik Bilbao'ya kaybetmiş bir şey izledik arkadaşlar. Real Madrid izledik. Burada bu dakikadan sonra Girona'ya da puan kaybederlerse artık Real Madrid yönetimi ve taraftarının Ancelotti'ye bakış açısı değişmeye başlar. Bakın Real Madrid işte bu kadar vefasız bir takımdır. Bakın onu sizlere söyleyeyim. 3 Şampiyonlar Ligi kupası kaldırmış Zidane'ı kovan da bunlardır. İşte zamanında belki hatırlayanlar olur. Zamanında puanlar rekorunu kırmış ama yine de şampiyon olamamış. Yani tek tek bir beraberlik yüzünden şampiyon olamamış bir Pellegrini'yi kovan Ondan önce Jose Mourinho'yu neden kovduğunu hepimiz biliyoruz. Real Madrid var. Real Madrid elbette Ancelotti mükemmel gitti ama bu sezon bazında iyi gitmiyor ve bir anda yeni teknik direktörle anlaşır anlaşmaz kapıya koyabilme ihtimali olabilir. Zaten ne kadar iyi giderseniz gidin Real Madrid'de çakılı kalamıyorsunuz. Yani bir müddet sonra bir şekilde sizle vedalaşılıyor arkadaşlar. Böyle bir kulüp. Ha burada Ancelotti'nin ben kovulmaktan korkacağını falan sanmam da. Hani burada deplasmanda yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar ben Girona'ya. Real Madrid'in. Hani burada iki maç üst üste puan kaybı yaşayacak bir Real Madrid olacağını düşünmüyorum. Hele ki Barcelona ile arasındaki puan farkı 4'ken. Ha, bir maç eksiği var ama neticede burada artık puan kayıplarına da bir yerde tahammülü olmayacak bu takımın. Çünkü Barcelona olası bir galibiyet serisi yakaladığında farkı açıp gidebilir böyle giderse arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Barcelona Real Madrid'in bu kadar bedbahtlığına rağmen aradaki puan farkını hala açamadı. O yüzden bakın Real Madrid'in bu kadar rahat oynamasının sebebi. Barcelona bu kadar kifayetsiz bir duruma düşmüş arkadaşlar. Yani inanılır gibi değil. Real Madrid'in hiç tarihinde kaybetmeyeceği kadar puanlar kaybetti bu sezon neredeyse. Ama yine de aradaki puan farkı maç eksiğine rağmen 4 arkadaşlar. Yani inanılır gibi değil yani. Yani normal şartlarda bu kadar puan kaybetmiş Real Madrid'e o şampiyonluğu yedirmezlerdi. Ama gördüğünüz gibi Barcelona'da da iş olmayınca netice şey ortadadır. Burada ben Real Madrid galibiyeti bekliyorum lafın özü arkadaşlar. Girona'yı burada yenip geçeceklerdir diye düşünüyorum. Ha Girona da güzel takım bakmayın ama burada gücünün yetebileceğini sanmıyorum. Sadece bir Vinicius eksik. Vinicius'un da eksiğini bir şekilde kapatacaktır Real Madrid bir şekilde yani. Gelelim pazar müsabakalarına kardeşlerim. Eyüpspor, Samsunspor. Eyüpspor'u konuşmaya gerek yok. Geçen hafta Galatasaray ile aralarında geçen münakaşayı falan da gördünüz. O dedi biz katledildik, o dedi biz katledildik. Ben kendi yorumumu söylemek istemiyorum Galatasaraylı olduğum için. Ama şu kadar söyleyeyim. Galatasaray'ın bana göre katledildiği falan yoktur. Maalesef Victor Osimhen çok fazla gol kaçırdı. Ha bir yerde bu pozisyonların çoğunu kendi yarattığı için kaçırdığına bir şey diyebiliriz ama Icardi olsa kaçırmazdı arkadaşlar o kadar pozisyonu yani. Gerçekten Victor Osimhen iyi, güzel, deparlı futbolcu, ciğerli futbolcu. Rakip savunmayı yoran gerçekten harika Fizik gücü olan bir futbolcu ama son vuruşları iyi değil yani bu oyuncunun arkadaşlar, o kadar da. Zaten o son vuruşları da iyi olsa dünyanın en iyi futbolcusu olur galiba diye düşünüyorum. Her oyuncunun bir kusuru oluyor. Ama bir forvet oyuncusundan beklenecek en önemli şey de son vuruştur kardeşim. Yani Eyüpspor maçında bile bu kadar net kaçırmazsın yani. Her maçta böylesin yani. Hani. Burada Eyüpspor, Samsunspor kardeşlerim. Burada tabii ki Eyüpspor'dan kaynaklı olarak bir karşılıklı gol bekliyorum. Samsunspor çakar arkadaşlar. Bu Eyüp'e herkes çakar. Çünkü çok fazla çok pozisyonlar veriyor. Kolay pozisyonlar veriyor. Samsun affetmez, deplasmanda çakar. Eyüp evinde zaten çakar. Karşılıklı gol olur diyorum ben yarenlerim bu karşılaşmada. Yani bu maçın karşılıklı golü pas pas parlıyor arkadaşlar. Gelelim St. Gallen Basel müsabakasına. Onu da şöyle göstereyim siz değerli yarenlerime. Bakın gördüğünüz gibi Basel burada 29 puanla lider. 28 puanla arkasından Lugano ve Servette takip ediyor. 27 ve 26 puanla Zürih ve Luzern takip ediyor arkadaşlar. Yani 5. ile bile arasında sadece 3 puan var ve kaybetmeye tahammülü olmayan bir Basel izliyoruz. Burada Basel kazanır demeyeceğim ben sizlere. Karşılıklı gol diyeceğim çünkü gerçekten şöyle söyleyeyim. St. Gallen 7. sırada ama gördüğünüz gibi Basel'den sonra ligin en çok gol atan takımlarından bir tanesi Servette'le birlikte. Yani çok hücumcu bir futbol oynayan bir St. Gallen izlediğimizden dolayı ben St. Gallen'in kendi evinde Basel'e karşı bir gol bulmasını bekliyorum. Basel zaten atar kardeşlerim burada, deplasmanda da olsa evinde de olsa St. Gallen'e golü vardır. St. Gallen'in de form durumundan ve futbol oynayış şeklinden dolayı Basel'i boş geçmeyeceğini düşünüyorum ve karşılıklı golü siz değerli yarenlerime öneriyorum. Son olarak da Saint-Étienne Marsilya mücadelesini anlatayım dostlarıma. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Marsilya deplasmanda lig lideri konumunda 18 puanla ve Saint-Étienne 1 puanda. O deplasmanda çok kötü ama Saint-Étienne içeride fena değil. İçeride 8. sırada. Gördüğünüz gibi Marsilya'dan önde içeride. Böyle de bir enteresanlık var. Şöyle göstereyim. Marsilya kendi evinde ligin en kötü takımlarından biri olmasına rağmen genel olarak ligde 2. sırada. Yani deplasmanların takımı bir Marsilya'yı izliyoruz bu sezon. O yüzden bahislerimizi ona göre almamız gerektiği için burada Marsilya'nın ben Saint-Étienne'i yenmesini bekliyorum arkadaşlar. Deplasman avantajının, dezavantajının olduğunu düşünmediğim için burada rahatlıkla bir Marsilya galibiyeti bekleyeceğim. Hele ki düşmenin bir üstünde yer alan, çok da iyi göze hitap eden bir futbol oynamayan, savunmasında açıkları olan, eksikleri fazla olan Saint-Étienne'e karşı ben bir galibiyet alacaklarını rahatça bir şekilde düşünüyorum. Oran yükseltmek isteyenlere de 1.5 gol üstünde Marsilya galibiyeti öneriyorum. Zaten kendi oranı da gayet güzel, yüksek, yeterlidir arkadaşlar. Maçlarımız bunlardır. Videomuza atacağınız her beğeni için, her güzel yorum için, skor soruma yanıtlayacağınız cevap için bile hepinize şimdiden sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlarım.